Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina ve nebina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Evet değerli gönül dostları, bugün yine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmış olan hadis-i şeriflerden nakletmeye devam edeceğiz inşallah. Qile en Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal hubbibe ileyye min dünyakum selasun at-tibu ve nisa'u ve cu'ilet kurratu ayni fissalah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün kendi mescidinde, Mescid-i Nebevi'de ashabıyla otururken şöyle dedi. Sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirildi diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Gözümün nuru namaz, güzel koku ve ezvacı tahirat dediğimiz kendi eşleri, kadını, işte bunlar dünyada en çok sevdiğim şeyler bunlardır diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Orada bulunan ashabtan Hazreti Ebubekir radıyallahu ta'ala anh da şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bana da dünyada üç şey sevdirildi dedi. Resulullah'ın mübarek yüzüne bakmak, malımı Resulullah için sarf etmek, bir de kızımın Hazreti Ayşe'nin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ezvacı tahiratlardan bir tanesi olması beni dünyada en çok sevindiren şeyler bunlardır diyor Hazreti Ebubekir. Yine orada oturan Hazreti Ömer radıyallahu anh doğru söyledin ey Ebu Bekir dedi. Bana da dünyada şu üç şey sevdirildi. Birincisi iyiliği emretmek. İyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamak ve temiz, güzel, eski de olsa o şekilde giyinmek, elbise giymek dedi. Bunu söyleyen Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın duyan Hazreti Osman radıyallahu anh o da şöyle buyurdu. Doğru söyledin ey Ömer, bana da dünyada üç şey sevdirildi. Birincisi aç olanı doyurmak. Hazreti Osman bildiğiniz üzere sahavet ve cömertlik timsali Hazreti Osman dedi ki birincisi aç olan, ihtiyaç sahibi olan insanı doyurmak. İkinci olan çıplak olan insanı giydirmek. Yani elbisesi üzerinde olmayan ya da veya çok yırtık, çok kötü bir durumda olan insanlara elbise giydirmek. Üçüncü olarak da ve kıraatul Kur'an, Kur'an okumak. İşte bana da dünyada bu üç şey sevdirildi dedi Hazreti Osman radıyallahu anh.
Fekale Ali radıyallahu ta'ala saddakte ya Osman ve hubbibe ileyne mine dünya selase. Hazreti Ali dedi ki ey Osman, doğru söyledin. Bana da dünyada şu üç şey sevdirildi. Birincisi el hidmetu li'dayif, yani misafire hizmet etmek. Ve savmu fis-sayf, zor, meşakkatli günlerde, özellikle de yaz günlerinde Allah için oruç tutmak. Allah için aç kalmak, Allah için susuz kalmak. Ve darbu bis-seyf, üçüncü olarak da Allah'ın yolunda cihad etmek. Allah için savaşmak, cihad etmek. İşte de benim de dünyada sevdiğim şeyler bunlardır dedi Hazreti Ali radıyallahu teala. فَبَيْنَهُمْ كَذَٰلِكَ اِذْ جَاءَ Cebrail aleyhisselam. Onlar bunları konuşurken kendi aralarında dünyada sevmiş olduğu bu güzel hasletleri anlatarken o anda Cebrail aleyhisselam Allah'ın izniyle inmiş oldu. Hazreti Cebrail dedi ki Erseni Allah Tebarek ve Teala lemma semiye mekaletekum. Ya Muhammed dedi. Allah sizin bu güzel sohbetinizi, güzel sözlerinizi işittikten sonra beni sana gönderdi. Eğer ben de sizin gibi dünya ehli biri olsaydım, dünyada yaşayan biri olsaydım, benim de dünyada en çok sevdiğim şeyler ne olacaktı diye bana sormanızı Allah-u Teala diledi, istedi dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ey Cebrail, sen de dünya ehli olsaydın dünyada en çok neyi severdin diye soru sordu. Bunun üzerine Hazreti Cebrail Aleyhisselam şöyle dedi. Birincisi irşadu dallin, yolu sapmış olanlar, yolunu kaybetmiş olan insanlara hak yolunu göstermek, onları irşad etmek dedi. İkinci olarak da ve muanesetul guraba el kanitin, böyle garip düşmüş, yabancı düşmüş, artık ümitsiz bir hale gelmiş insanlara yardımcı olmak. Ve muaveneti ehli iyal muasirin, son olarak da böyle dar geçim sahibi, sıkıntı çeken, maişet sıkıntısı olan ehli iyal, ehli külfet dediğimiz insanlara yardımcı olmak, onlara infak etmek dedi. Ve bunun üzerine Hz. Cebrail aleyhisselam şöyle devam etti. Ve kâle Cebrail, yuhibbu Rabbul İzzeti Celle Celaluhu min ibadi selâse. Allahu Teala da Celle Celaluhu kendi kulunda şu üç hasleti sever. Yani Allah kendi kulunda, kendi mümin kulunda bulunması gereken üç hasleti Allahu Teala sever diyor. Yani bunda eğer kendisinde bulunursa şu üç hasleti sever. Birincisi bezül istita'a, elinden geldiği kadar Allah yolunda harcatmak. Allah'ın en çok sevdiği, kendi kulunda bulunması gerektiği hasletten birincisi bezül istita'a, yapabildiğin kadar Allah yolunda sarf etmek, infak etmek. İkinci olarak da vel buka inden nedame.
Nedamet, pişmanlık esnasında, zamanında Allah için gözyaşı dökmek. Yani yaptığının farkında olmak, kötülük yaptığını, hata işlediğini kabullenmek ve geri dönmek. Gerçek yaratıcıya, Allah'a sığınmak ve gözyaşı dökmek Allah'ın en çok sevmesi istediği şeylerden bir tanesi. Son olarak da وَالصَّبْرُ عِنْدَ الْفَاقَةِ, yokluk anında sabretmek. Eğer insanoğlu dünya hayatında bir meşakkat, sıkıntıya uğrarsa, yokluk çekerse o esnada sabredip Allah'a şikayet etmediği müddetçe, Allah'a isyan etmediği müddetçe Rabbim bunun mükafatını mutlaka kendisine ahiret hayatında fazlasıyla verecektir inşallah. Evet değerli gönül dostları, bugünkü sohbetimizde sona geldik. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.